Merhabalar değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika haberi ile karşınızdayız. Millet İttifakı'nın adayı o isim olacak, deyip ekledi, bir mıntıka temizliği yapılıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Dijital Mecralar Komisyonu Başkanı Profesör Doktor Hüseyin Yayman, katıldığı programda Millet İttifakı'nın adayının Kemal Kılıçdaroğlu olacağını açıkladı. 2023 seçimlerine artık kısa bir süre kalırken Millet İttifakı'nda da adaylık tartışmaları her geçen gün daha da büyüyor. Akşener ile Kılıçdaroğlu arasında Saraçhane gerginliğini Kılıçdaroğlu sürekli olarak kendi adını ortaya atması ve Akşener'in kazanacak aday söylemiyle Ekrem İmamoğlu'nu adaylık için desteklemesi ittifakta yeni bir kriz doğururken bunun son örneği Saraçhane operasyonu oldu. Yeni meydan okuma, Anadolu turları. Kılıçdaroğlu Almanya'ya yaptığı icazet ziyareti esnasında Akşener'le birlikte Saraçhane'de miting yapan İmamoğlu gündeme gelme çabalarına bir yenisini daha ekleyerek Anadolu turlarına başladı. İttifak içinde bu gelişmeler yaşanırken, A Haber ekranlarında yayınlanan Melih Altınok ile Sebep Sonuç programına konuk olan Türkiye Büyük Millet Meclisi Dijital Mecralar Komisyonu Başkanı Profesör Doktor Hüseyin Yayman, Millet İttifakı'nın adayına yönelik tahminini canlı yayında açıkladı. Aday Kılıçdaroğlu olacak, altılı masanın adayının Kılıçdaroğlu olacağını düşünüyorum. Tüm mesajların alt alta koyulduğu zaman Kılıçdaroğlu adının ortaya çıktığı görülüyor. Buna dair çok sayıda delil de var. Mıntıka temizliği yapılıyor. Kılıçdaroğlu adaylığı hakkında bir tartışma olsaydı Cihan Paçacı istifa etmek zorunda kalmazdı. Bir mıntıka temizliği yapılıyor. Bir türbeyi ziyaret ediyor Kılıçdaroğlu. Burada soy kütüğü okunuyor. Neden şimdi okunuyor? Net olarak isim verdi, Cumhur İttifakı'nın yarışacağı rakip kendisi. Seçimin sonucu belli olmuş durumda. Kılıçdaroğlu aday olmuş durumda ya da bir süpermen buldular. Kılıçdaroğlu 10 seçim kaybetmiş, 11. seçimi de kaybedecek. Adayları net olarak Kılıçdaroğlu olacak. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.